Evet kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Ramazan bayramı dolayısıyla hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Beni yakından takip edenler bilirler. Epeyden beri video paylaşımı yapamamaktayım. Çünkü primerdeki işimin bu olmadığını her videomda söylüyorum. Kendim sağlık çalışanıyım. Babamlar bu işle uğraşıyorlar. Biz de bu işin heveslisi ve meraklısıyız. O yüzden acemi besici, acemi sütçü diye e, link kullanıyorum. Hakikaten de acemisiyiz. Kendimiz e, araştırarak, geliştirerek e, öğrenmeye çalışıyoruz. Özen gösteriyoruz. Şimdi bizler besiden çok artık süt hayvancılığına ağırlık vermeye başladık. Çünkü süt hayvancılığının ayın belirli döneminde sabit bir gelirinin olması ve biraz kâr marjıyla yanındaki yavrusuna, düvesine, danasına da bir şekilde bakıyor olması dolayısıyla e, süt hayvancılığına ağırlık veriyoruz. Şimdi bizler e, süt hayvancılığını hem toptan mandıraya veriyoruz hem de aynı zamanda perakende satışlarımız da mevcut. Görmüş olduğunuz iki padokta e, Holstein ve Simental ırkı ineklerimiz var. Holstein e, ineklerimizin sütünü mandıraya toptan şekilde verirken perakende satışlarımızda simental ineklerimizin sütleriyle yapıyoruz. Diyelim ki simental ineklerimizin sütünden fazla bir sipariş alırsak eğer, bu siparişi de verelim diyerek Holstein'dan sütünü alıp müşterimize teslim etmiyoruz. Bir başka güne öteliyoruz. Yine ona da ertesi bir günde simental ineklerimizin sütlerinden veriyoruz. Niye? Çünkü simentalin sütü Holstein'e göre daha az, lakin e, protein ve yağ oranı Holstein ineklere göre oldukça kaliteli. O yüzden simental ineklerimizin sütüyle yapılan yoğurt veyahut da alınan kaymak, e, tereyağı çok kaliteli ve çok bol miktarda olabiliyor. Şimdi kıymetli takipçilerim, besicilikten niye e, süt hayvancılığını tercih ettik? Besicilik çok e, güzel iş aslında. Fakat tam manasıyla bize göre değil. Çünkü bizim aylık bir e, düzenli gelirimizin olması gerekiyor. Bu geliri de besi hayvanından sağlamamız mümkün olmuyor. Çok kuralına göre oynasanız da, çok aralıklı düzgün bir şekilde ayarlayıp kesimlerini de yapsanız yine de süt inekçiliğinden gelen aylık gelir kadar e, bir gelir elde edemiyorsunuz. Hele ki şu piyasada yem fiyatlarının artması, yine kaba yemlerin fiyatlarının artması, samanın, sılajın, yoncanın, kesif yemlerin, arpanın, e, mısır flekin fiyatlarının fazlalaşması dolayısıyla besi hayvanına e, bakmak artık çok büyük e, bir marifet gerektiriyor. Gerçekten bütçe gerektiriyor. Nasıl e, bütçe gerektiriyor? Niye adamı kasar, niye adamı gerer? Bu soruyu çok düşünüyor e, oluyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bizim e, Şimdi ben hesapladığımda bizler bir hayvanın besi sonu ve besi başı yem ortalamasına baktığımız zaman on kilo e, civarına geliyor kesif yem olarak. Kaba yemi hariç ve işçiliği hariç. Bu da e, aylık altı çuval yani üç yüz kilo yem demek oluyor. Şu an bir e, çuval yem ortalama bir besi yemi e, iki yüz elli iki yüz yetmiş civarında, yani bin beş yüz ve bin altı yüz elli lira gibi aylık bir yem gideri oluyor. Ondana bakıyor bile olsanız bin altı yüz elli lira sadece kesif yem giderinizin olduğunu düşünürseniz, bu besi materyallerinde on ay beslediğinizi varsayarsak eğer, on ay boyunca hayvanların yiyeceği yüz altmış beş bin lira gibi bir bütçeye sahip olmanız gerekiyor. Yani alırken de on bin lira civarına mal etseniz iki yüz kilogram canlı ağırlıktaki bir ya da iki yüz iki yüz otuz civarındaki bir besi hayvanını, Ee, üzerine de on altı buçuk lira yedirirseniz yirmi altı buçuk liraya mal ediyorsunuz. Hadi ettiğinizi varsayalım. E, et fiyatlarında düzgün gittiğini düşünelim. Gerçekten kar edecek de olabilirsiniz. Fakat o yüz altmış beş bin liralık gidere bütçeyi sizin besi sonuna kadar ayarlayabilmeniz gerekmekte. Bu da bizi zorladığı için e, süt hayvancılığını tercih ettik. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.